Fethullah Gülen söz konusu olduğunda hep öldükten o ölürse ne olacak sorusu soruldu. Ee, şimdi yıllardır soruldu ve e, hala yaşıyor. Ya da en azından yaşadığını sanıyoruz. Çok son dönemde görmedik ama yaşıyor olması lazım. Ölseydi herhalde bilirdik. Sonrasında ne olur? Açıkçası bu soru 10 yıl önce olsaydı çok daha farklı bir cevabı olurdu. Şimdi daha farklı bir cevabı olur. Şimdi tamamen yer altında. Eskiden çok yasal yönü vardı. Ben onları bir yasal olan bir de yasal olmayan, sivil olan sivil olmayan ayağı diye ayırırdım. Şimdi tamamen her şey yasa dışı. Yani ...Fetullahçıların herhangi bir şekilde legal faaliyet yürütme imkanı yok. Dolayısıyla kimler var vesaire bu isimleri pek bilmiyoruz. Ya da bunlar zaten büyük ölçüde yurt dışındalar. Ee, ama şunu biliyorum. Fethullah Gülen e, asla ikinci ma izin veren birisi değil. Bunu yapan çok demin sözünü ettiklerim de öyleydi. Çok sayıda ikinci adam iddialı insan vardır. Kadın olmaz hep adam demem cinsiyetçilikten değil. Yani hep hı hı. erkeklerden olduğu hı hı. için. Yani kadınlardan çok e, taraftarı var vesaire ama üst düzey isimlerin hı. hepsi erkek. E, ikinci adam çok sayıda isim geçiyor ama bunların çok fazla bir anlamı yok. Mesela bir zamanlar Latif Erdoğan gazeteciler yazarlar vakfı başkanı kendini ikinci adam gibi gösterirdi. Şimdi itirafçı oldu. Şimdi onun için onu çok da fazla önemsememek lazım. Önemli olan şu. Dağılır mı? Dağılmaz mı? Nasıl dağılır? Bence büyük ölçüde dağılır. Büyük ölçüde dağılır. Birileri sürdürmek ister. Muhtemelen kolektif bir liderlik de sürdürmek eğilimi. Devlet çıkar oldu. ilişkileri falan ne kadar sürüyor ona göre de devam edebilir belki bazı. Tabii. Bir ekip e, bu zamanında yıllar Rant. önce yıllar önce evet. Sayit Nursi öldüğünde de benzer bir olay olmuş ve genel eğilim bir kolektif yönetim eğilimi öne çıkmış ama birileri tek başlarına kendilerini öne çıkartmışlar, onlar kopmuşlar. bence paramparça olur ve büyük ölçüde zaten içinde çok sayıda dış güç olduğu için biraz da kapanın elinde kalır. Çok sayıda insan da bu vesileyle kendini kurtarabilir. Yani Gülen sonrasında ya biz işte Hoca Efendiye bağlıydı, Hoca Efendi de işte gittiğine göre biz de artık kendi başımızın çaresine bakarız diyebilirler.